Merhaba arkadaşlar. Bu ikinci videomuzda ilk maddemiz olan şantiye nedir ile ilgili birkaç söz söylemek istiyorum. Şantiye dediğimiz yer elbette inşaat alanıdır. Yani bu kadar basit mi diyorsunuz? Belki bu laf. Evet, inşaat alanıdır ama bir yerin şantiye olabilmesi için bazı koşullara ihtiyaç var. Öncelikle bu iş yerinin, yani inşa edecek şeyin bir ön araştırması, projelendirmesi olmuş olması gerekir. Her şeyi aslında belirleyen şey arkadaşlar ihtiyaçlar. İhtiyaçlar belirliyor ne olacağını. Bir şehrin su ihtiyacı için bir baraj, bir şehrin ihtiyacı için konutlar, bir şehrin ihtiyacı için evler, sosyal tesisler. Elbette ki her şey insan ihtiyacıyla belirleniyor. Gitmiş olduğunuz veya çalışacağınız şantiyenin sizden önceki aşamalarının tamamının, söylediğim şeylerin tamamlanmış olduğunu varsayıyoruz elbette. Bir planlamasının yapılmış olduğunu, bu planlama vesilesiyle bu ihtiyacın bir proje haline getirildiğini, bu projenin daha sonra ölçülebilir ve hesaplanabilir miktarlara çevrildiğini ve bu miktarlarla da o işin bedelinin hesaplandığını, bu yaklaşık bedelle de bir tekliflendirme gittiğini, teklif sonucunda da bir kazanan olup o kazananın o işi yaptığını varsayıyoruz. Yani hiçbir şantiyenin şantiye olabilmesi için aslında ondan önce de birçok bir mühendislik süreci, bir teknik süreç geçiriyor. Şantiyenin inşaat alanı olabilmesi için ve o aşamaya gelebilmesi için bu saymış olduğum aşamaların tamamlanmış olduğunu varsaymamız gerekiyor. Bunlar bazen tam hakkıyla yapılamadığı için şantiyedeki inşaatın yürümesi de elbette sorunlara sebep oluyor. Çünkü bu işin temeli düzgün olmadığı zaman elbette üzerine koyduğunuz her şey de temel kadar kaliteli oluyor. Geçmiş yıllarda yaşadığınızda siz de göreceksiniz ki iyi bir planlama, ihtiyacın iyi olarak tespit edilmiş olması ve bunun iyi bir projelendirilmiş olması inşaatı yapan ve şantiyede bulunan insanların hayatını daha kolay kılıyor ve işin yapılmasını daha kolay kılıyor. İnşaat, şantiye alanı aslında ben mesleğimizi askerlerle çok benzetiyorum. Aslında bir nevi bir savaş olarak düşünüyorum iş hayatını da. Bir şeyi yapma savaşı, bir şeyi vücuda getirme savaşı ve bu savaşta ve savaş ortamı da ihtiyaçların tekrar düşünülmesi, ihtiyaçların tekrar hesaplanmasına, bir şeyin ayrılmasına imkan vermiyor. Cephede, savaş ortamında elinizdeki silahla savaş kazanabilirsiniz. Yani bir ara verip tekrar silahınızı değiştirmek, merminizi değiştirmek veya yöntemi değiştirmek mümkün değil. Her şeyi önceden yapmanız gerekir. Yani onu askeri terminolojiyle daha önce dinlediğim şeylerden barış ortamında savaş hazırlanıp savaşta savaşması yöntemi elbette ki bu inşaat ve şantiyelik için de geçerli. Planlama aşamasının, sizden önceki aşamanın doğru olması veya gittiğiniz projede incelediğinizde onun planlama projelerinin ve uygulama projelerinin yerli yerinde olması sizin veya projenin başarısında çok büyük etken olduğunu göreceksiniz. Bunların ideal olduğunu varsaydığımız bir şantiyede inşaat alanı elbette ki bizim şantiyemiz. İnşaat alanının belirlendikten sonra elbette bunu birinin yapabilmesi için bunun tekliflendirilmesi, bu teklifin yapan kişilerden kabul edilmesi ve bunun karşılıklı olarak sözleşmesi imzalanması gerekmekte. Yani bunu şuraya açıklayabiliriz. Bir araziye gidip siz kendi başınıza bir şey yapamazsınız. O arazi kimin? Kime ait? Mülkiyeti kime ait? Yapılacak olan proje kime ait? Yaptıranla mülk sahibi veya arazi sahibi aynı kişi mi? Ayrı kişilerse bunlarla ilgili yasal işlemler yapılmış mı? Bunların hepsi şantiye sahasında siz geldiğinizde tamamlanmış olduğunu düşünüyoruz. Sözleşme de elbette yine aynı şekilde imzalanması ve belirlenmesi gerekir. Geçmişte şöyle bir hikayeyle karşılaşmıştık. Libya, Bingazi'de bir firma bir iş alıyor ve bununla ilgili işlemleri yapıyor, hazırlıkları yapıyor. Türkiye'den makine ve ekipmanını getiriyor. Bir dere, nehir düzenlemesi ve bir drenaj işi. Çalışmaya başlıyorlar. Bir süre sonra birileri geliyor, diyor ki siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz burada? Diyorlar ki biz iş aldık Libya devletinden ve iş yapıyoruz. Diyorlar ki böyle bir iş yok. Böyle bir idare de yok. Ondan sonra ortaya çıkıyor ki iş yapmak isteyen bir firmayı niyeti iyi olmayan arkadaşlar onların parasını alarak bir iş varmış gibi yapıp onları getirip oraya Olmayan bir rüya üzerine para harcamışlar. Daha sonra elbette ki bu şeyin konusu değil, konu bir şekilde çözüldü başka şekilde bildiğim kadarıyla. Yani birinin sizi bir yere davet etmesi, gelin burayı yapın demesi yeterli değil. Bunların yasal zemini, hukuki zeminin oluşturulması gerekiyor. Bunların olduğu yer artık sizin şantiyeniz. Şantiyeye geldiğiniz zaman bakmanız ilk gereken şey teknik gruptaki arkadaşlar için sözleşmeniz. Sizin işi yapmak için sorumluluklarınız nelerdir işverene karşı? Bunları sözleşme kısmında açıklayacağız ama sözleşmeniz çok önemli. İmzalı elinizde belgeniz olması gerekir. Hem sizin kendinizi, işinizi tanımanız açısından hem de ileride gelecek sorulara karşı hazırlıklı olmak açısından çok önemli. İkinci bir konu da onaylı proje. Yapılacak işin projenin onaylı olması gerekiyor ve uygulama projenin hazır olması gerekiyor şantiyede. Bu neden önemli? Demin anlattığım savaş örneğindeki gibi siz savaş ortamında gidip de elinizdeki tesisatı değiştirecek bir ortamınız olmaz. Veya savaştan bahsetmeyelim, bir futbol maçından bahsedelim. Sahada maç ediyorsunuz ve o anda oyuncu değiştirmeniz için sınırlı kurallar var. Takımınızı değiştiremezsiniz, yerinizi değiştiremezsiniz. Her şeyi o anda yapmanız gerekir. Şantiye hayatı da ancak iş hayatı aynı böyle. Olayı yaşadığınız anda çözmeniz gerekir. Bir düğmeye basıp her şeyi durdurup yeni baştan bir şey yapma şansınız yok. Ve her şeyi hazırlığınızı buna göre yapmanız gerekir. Diğer bir konu da onayla beraber izinler konusu. Size verilen arazi ve şantiye alanı inşaata uygun mu? Gerekli yasal izinler alınmış mı? Bu yasal izinler gerçekten yetkili mercilerce verilmiş mi? Bunların da elbette şantiye diyebilmemiz için bir yere yapılmış olması gerekiyor. Bunlar olmadan da şantiye olabiliyor arkadaşlar. Yani onlara da şantiye diyoruz ama o şantiyeler maalesef kendinden beklenen üretimi veremiyorlar ve sonunda bazıları devam edemiyor, bazıları kapanıyor, bazıları el değiştiriyor. Bu temel kriterler olmadan bir şantiyeye şantiye dememiz eksik kalır maalesef. Yapılan işi de amaca ulaşmamasına sebep olur. O yüzden şantiye nedir dediğimiz zaman projeleri hazırlanmış, yasal izinleri alınmış, sözleşmesi yani teklifi kabul edilen bir müteahhit tarafından Teklif kabul edilmiş, imza altına alınmış. Ve belki de şimdi konuşurken fark ediyorum ve oraya yazmadığımız çok önemli bir şey de şantiyenin inşaatı yapacak kaynağının, yani sözleşme bedelinin de garanti altına alınmış olması. Bu kadar maddeden sonra eğer işin kaynağı sahaya belirlenmemişse ve garanti alınmamışsa önce saydığımız kurallarda gene maalesef işin tamamlamasına yetmiyor. Yani bir şantiye şantiye diyebilmemiz için inşaat alanına ihtiyacımız var. Bir projeye ihtiyacımız var. Ve projeye göre hesaplanmış ki sözleşmeye ihtiyacımız var. Ve bunun imza altına alındığını görmemiz gerekiyor. Projenin onaylanmış olması gerekiyor. Ve onaylı projeden sonra yasal izinlerinde işe başlamak için yapılmış, alınmış olması gerekiyor. Ve elbette ki iş başladığında da işi yapan kişilerin işin karşılığını tahsil edilmeye gerekiyor. Bunların hepsinin olduğu bir yere ancak biz şantiye diyebiliyoruz. Olmadığı yerlerde de şantiye diyebiliriz ama olmayan yerler elbette ki kendinden bekleneni yerine getiremiyor. Şantiye dediğimiz şey işin yapıldığı yer, işin icra edildiği yer genel olarak. Bu bazen bir tren hattında veya bir isale hattında 50-60 kilometrelik bir yer oluyor. Bazen tek bir bahçe içerisinde küçük bir iş olabiliyor. Küçük de olsa, büyük de olsa tüm şantiye için ihtiyaç olan şeyler bu bahsettiğimiz ana maddeler arkadaşlar. İyi günler diliyorum.